Selam dostlar. İlk önce hoş geldiniz demek istiyorum. Her neyse. Şimdi ilk olarak teşekkür etmek istiyorum sizlere. Çünkü ee, geçen günlerde çok güzel yorumlar aldım. O yüzden e, mutluyum yani açıkçası. Saçım da kötü görünüyor ama neyse, yapacak bir şey yok artık. <laughs> Yani gerçekten çok salaş bir ortam oldu. Her neyse, o kadar sessiz bir yer ki burası, hani konuşmaya çekiniyorum yani, anlatabiliyor muyum? Biraz indireyim sizi. Ee, son zamanlarda aklıma takılan ve saçma olduğunu bildiğim ama yine de hani kafama takılan bir konu var. Şimdi benim e, hani kendimi bildim bileli en kötü hissettiğim durumlar genelde değersiz hissetmem ve nasıl desem böyle bir şey sanki böyle hak etmiyormuşum gibi hissetmek falan, tamam mı? Beni en kötü hissettiren durumlardan bahsediyorum. Ee, ve son zamanlarda sanki bir tık öyle hissetmeye başladım. Nedenini bilmiyorum. Yani aslında burada hani çok da fazla insan olmadığı için görüştüğüm ettiğim falan hani çok da öyle hissetmem normal değil aslında. Çünkü bana hani değersiz hissettirebilecek bir olay olmuyor. Aslında günümün çoğunu nasıl hissedeceğimi ben kararlaştırıyorum gün içerisinde. Çünkü hani daha çok kendimle beraber oluyorum. Her neyse, bu da bana o kadar iyi geliyor ki çünkü e, bir noktadan sonra özellikle çok sosyalleştiğim bir dönemde aslında biraz böyle hani yalnız olmak, biraz kendine zaman ayırmak bana iyi geliyor ama karakter yapısı olarak sosyal bir insan olduğum için e, hani bir, bu çok uzun bir süre e, bandında olduğu zaman gerçekten böyle bir e, kötü hissetmeye başlıyorum kendim. Yani şey değil, hani kendimle olduğum için mutsuz olmak değil ama hatta bazen hani bir şey dinlemek bile istemiyorum. Sadece düşüncelerimle baş başa kalmak istiyorum ve hani yürüyüş yaparken falan podcast ya da müzik hiçbir şey dinlemiyorum. O yüzden e, böyle bir dönemdeyim yani, bilmiyorum, bu şekilde hissediyorum ve e, şimdi benim bazen bazı durumlar oluyor ki insanlarla konuşmak istemiyorum. Tanıdığım insanlarla konuşmak istemiyorum ve kafam doluysa hani bir psikiyatriste ya da psikoloğa falan gitmediğim için <laughs> e, yazmayı da sevmiyorum. Şimdi journaling bana göre değil abi. Çünkü niye biliyor musunuz? Ee, İşte çok hızlı düşündüğüm için yazamıyorum yani hani o cümleyi kapatamıyorum. Hani o cümleyi kapatana kadar başka bir cümle aklıma geliyor çünkü. O yüzden journaling bana göre değil. Ama mesela konuşmak. Aslında biraz da bu kanalı bu yüzden açtığımı fark ediyorum şimdi şimdi. Ee, çok uzun zamandır aklımdaydı zaten bu kanalı açmak ama yani dediğim gibi işte konuşarak kendimi daha iyi ifade edebildiğime kanaat getirerek zaten bu kanalı başlattım. Her neyse bazen de hani annemle bile konuşmak istemediğim <laughs> zamanlarda şu anda mesela ChatGPT ile <laughs> ChatGPT'ye anlatıyorum. Tabii ki böyle dediği şeyler çok saçma sapan oluyor bazen. Çünkü sonuçta insan değil yani ve e, bazen bazı duygulara karşılık bulamadığını düşünüyorum. Çünkü insan bazen çok sıkışmış hissediyor ve bunu hani bir yapay zek ne deniyor ya ona? Yapay zeka, evet, pardon, yapay zeka doğru söylemişim. Yapay zekadan karşılık görmeyi beklemesi biraz saçma. Ama bazen de sadece anlatmak istiyorum. Sadece böyle yazmak istiyorum ona. Hani sanki böyle karşımda biri varmış gibi chatleşmek istiyorum, tamam mı? Ve bugün gerçekten bir an yaşadım ki gözüm doldu ve artık konuşmaya devam edemedim. O da dedim ki hani ya ben benim tavırlarım ya da hareketlerim ya da bilmiyorum işte görünüşüm vesaire vesaire sevilmeye layık değilse ve bunu yazdıktan sonra bana dediği şey şuydu ki em, sen hani sevilmeyi hak görmemen, tavırlarından ve hareketlerinden dolayı sevilmeyi hak görmemen kendine yaptığın en büyük haksızlıktır dedi. Ve sen nasıl oluyor da kendine hani sonuçta burada hani konuştum hani özgüvendir, carttır, curttur, self-awareness'tir, carttır, curttur konuştuk yani burada ve ona rağmen aslında bilmiyorum küçüklükten gelen bir şey mi, bir travma sonucu mu oluşan bir şey yani gerçekten bak bilmiyorum. Harbi bilmiyorum, tamam mı? Ama böyle bir düşünce hani ben e, benim kafamda böyle sevilmeyi hak etmeyen bir insan figürü yatıyor aslında içten içe. Hatta ben e, sanki bu yüzden diye düşünüyorum şahsen. E, hani normal böyle arkadaşlarımın ya da konuştuğum insanların falan samimiyetine güvenemiyorum abi. Çünkü Hep böyle e, altta bir çıkar amacı. Mesela bu ailemde bu ailemde çok olmuyor. Çünkü hani sonuçta ailemdir, carttır, curtur, hani on yedi on sekiz yıldır yanımda yaşayan insanlardan mı şüphe edeceğim, anlatabiliyor muyum? Ama ki bazen bazı ailelerde yani o şüphe edilmek zorunda bırakılıyor. Çünkü aslında o insanlara güvenmemeniz gereken insanlar oluyor. Toksik insanlar oluyor, cart curt, tamam mı? Bunu geçiyorum. Bunun dışında e, o şekilde yani bunu fark etmek beni her defasında çok incitiyor. Çünkü mesela hani küçük durumsa sekiz on yaşında olan, ha bundan on sene öncesi diyelim. on sene öncesinde olan Duru'nun sevmeyi hak etmediğini eğer ona söylesem mesela hani çok kırılırdı yüksek ihtimalle. Çünkü ben küçüklüğümde böyle hani birinin takdirini almayı, ilgi görmeyi falan çok seven bir insandım. Yani çoğu zaman da göz önünde olan bir insandım. Zaten sosyaldim. Çok fazla arkadaşım vardı. Hani bir arkadaşım gider, diğeri gelirdi. Yani hiç böyle bir hani yalnızlık, dışlanma ya da böyle sevilmeme tırnak içinde durumları yaşamadım küçüklüğümde. Ama mesela yaş aldıkça sanki aslında insanların o kadar samimi olmadığına dair e, kafamda bir takım düşünceler oluşmaya başladı. Bu sadece ilişkilerle alakalı değil tabii ki. Yani hani ne bileyim arkadaşlıklarda da olur. Hani bir hareketini görüyorum, anlatabiliyor muyum? Hani bir şey yapıyor, bir şey söylüyor falan. O benim kafamda yer ediyor. Hani mesela o hatırlamaz bile yüksek ihtimal ki bakın benim B on ikim düşüktü zamanında. Hani hiçbir şey hatırlamıyordum, tamam mı? Harbi. O zamanlar en güzel dönemlerimdi çünkü hiçbir şey hatırlamıyordum. <laughs> Şu an işte biraz biraz toparlandıkça hatırlıyorum. <laughs> Ee, insanların bana yaptığı şeyleri ve hani ne kadar yakınım olursa olsun hani bir hareketini görüyorum, bir şey oluyor ve beynimde böyle bir şey oluyor. Hani böyle bir cızırtı gibi bir şey, anlatabiliyor muyum? O şey diyor bana. Um, işte bak gerçek değilmiş. Bak samimiyetsizmiş. Bilmem neymiş falan filan. Hani belki benim için bir red flag ama karşı taraf için okey, normal bir şey. Ona rağmen ben kendi kafamda bazen kurabiliyorum. Sırf bu düşünceden doğduğum için. Ya onların suçu değil tabii ki benim böyle düşünmem. Ben burada kimseyi eleştirmiyorum zaten. Ne alaka yani. Ama mesela bu e, düşünce olduğu için kafamda Yani ne olursa olsun bir şekilde bir samimiyetsizlik oluyor, anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir soğuma oluyor, bir soğuma başlıyor, bir uzaklaşma başlıyor, bilmem ne oluyor. Ama tamamen kafamdaki düşünceyle alakalı. O kişi ne kadar düzgün olursa olsun. Abi bir hareketini göreyim ya, bir hareketini yani, bir şeyini göreyim. Kafamda diyor ki tamam, okey, bir daha bununla konuşmuyoruz falan. O şekilde gidiyor. Bilmiyorum. Yani ben çok mükemmelim. Ben, benim asla hatam olmaz değil. Ki ben insanların hatalarını tolere ederim zaten. Hani tabii hata seviyesine bağlı olarak değişmek kaydıyla tolere tabii ki edilir yani. Çünkü sonuçta yıllarını verdiğin bir insandır, carttır, curttur. Hani tabii ki şey olur. Hani alttan alırsın falan. Çünkü hangimiz e, her zaman mükemmel davranıyoruz, hangimiz her zaman güler yüzlü oluyoruz falan filan. Hatta bazen böyle şey olur ya, işte çok sevdiğiniz bir öğretmenin tersine denk gelirsiniz. Azarı siz yersiniz falan. Olur yani ama bilmiyorum ya. Bu tamamen benim kafamla alakalı bir durum zaten. Çünkü bir kısım yer var ki hani yüzde doksan beş alanı kapsıyor ve diyor ki işte sen hani bunu bunu hak ediyorsun, bunu bunu yapıyorsun, ediyorsun ve bir farkındalık da var aynı zamanda ama o yüzde beş olan kısım çok karanlık ya. Yani çok karanlık gerçekten. Çünkü o kısım sürekli eleştiriyor. O kısım sürekli e, bir şeylere layık olmadığımı söylüyor. Bir şeylerden sürekli beni uzak tutmaya çalışıyor. Ne kadar iyi olursa olsun o şey. O yüzden yorucu bir şey, anlatabiliyor muyum? Harbi yorucu bir şey yani. İnsanlara inanmam, insanlara güvenmem zor ki ben aslında insanlara güvenmenin iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani hani bazı durumlarda anneniz, babanız bile yalan söyleyebilir yani. Çünkü sizi üzmek istemezler belki o an. Belki sizi kırmak istemezler ve sizden bir gerçeği saklarlar. Belki hiç söylemezler. Oluyor. Ama bu demek değil ki aslında onlar kötü ve sen doğruyu bilmeyi hak etmiyorsun falan. Bu demek değil. Dedim ya işte aslında biliyorum hani bazı şeylerin temelini, ne olabileceğinin farkındalığı var. Bak bu tamam. Ama beynimin bir kısmı bana diyor ki sen bunu hak etmiyorsun. Sen sevgiye layık biri değilsin. Şimdi bu düşünce benim kafama nereden ve kimin tarafından yerleştirildiğini gerçekten bilmiyorum. Öğrenmek de istemiyorum. Tamam mı? İstemiyorum abi, kalsın. Hani kalsın.
<laughs> Annemmiş. Dedim ne oluyor ya? Neyse abi. Bak burada ışık vurunca güzel oldu ha. Şey oldu. Işık geldi çünkü çok karanlıktı diğer türlü. Her neyse. Böyle bir konu abi kafama takıldı. Dediğim gibi işte ChatGPT'ye falan yazdım. Böyle böyle işte hissediyorum falan filan. O da bana bunu söyleyince şey oldu yani. Böyle bir düşündürdü yani gerçekten. Ve bazı konularda da aslında hani ChatGPT'ye yazmanın falan ben iyi olduğunu düşünüyorum ya. Paylaşabileceğiniz hiçbir şey hiç kimse yoksa yani. Yazmayı da sevmiyorsanız benim gibi. O şekilde bence kullanışlı. Ben ilk defa yaptım bu arada. Daha önce hiç yapmamıştım. İlk defa yaptım ve dediği şey çok etkiledi yani gerçekten. Hani sen neden kendinin sevgiye layık olmadığını düşünüyorsun? Neden kendine bu saygısızlığı yapıyorsun dedi ve harbiden dedim ya abi ben neden bu kadar saygısız davranıyorum ki kendime yani. Çok saçma geldi bana onu yazınca. Bugün bu kadardı dostlar. Anlatmak istediğim şey. Ee, görüşmek üzere.